Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün haftalık hisse analizi yapacağım. Şu anda biz on dördüncü haftayı bitirdik. on beşinci haftaya gidiyoruz. on beşinci hafta hisseleri olarak ben beş tane hisse analizi yapacağım. Bunların hepsinin alım noktasına geldiğini düşünüyorum. Bu anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Dinlemenizi ve dinledikten sonra da kendi analizinizi kendinizin yapmanızı tavsiye ediyorum. İlk hissemiz AGESA. Ee, AGESA Hayat Emeklilik. Arkadaşlar e, bu kırk altıdan e, yirmi dörde düşmüş. Yani şu anda yüzde ellilik bir, yüzde elliye yakın bir e, fiyatı düşmüş. Buradan çıkarsa e, yani bin liranız varsa bunu en yüksek nokta olan iki bin lira gibi bir noktaya çıkarıp bin lira kar almanız mümkün. Ee, Fibonacci dirençlerinde ve e, şeyde e, direnç çizgisinde e, e, sağlam bir noktaya geldiğini düşünüyorum. E, şuralarda belki biraz oyalanabilir ama burada ikili bir e, direnç var. Birisi Fibonacci direnci, ikincisi de e, yani Mart ayından bu yana gelen bir trend çizgisi var. Trend alt çizgisi, bunun üstüne her altına inmeden sürekli tepki alarak yukarıya doğru çıkmış. Ben bunun iyi bir alım noktası olduğunu düşünüyorum. Yani e, yirmi dört yirmi beş e, arası. Bu, bu arada R S I'da da gördüğünüz gibi e, şu mavi maviyle çizdiğim çizgi. Bunu da şöyle kırmızı yapıyorum. Yani değiş, rengini değiştiriyorum mesela. Şöyle kırmızı çizdiğim çizgiyi aşmış ama e, fiyatın kendisinde böyle bir e, fiyat artışı e, şey e, direnç pardon, direnci geçmediği için e, ben e, şurayı baz alarak söylüyorum. Şöyle bir hareket de mümkün. Buradan biraz yukarı çıkar, sonra alımlar geldiğinde aşağı iner. Buradan tekrar yukarı çıkar. Benim beklediğim e, grafik bu. Bunun altına ineceğini de düşünmüyorum. E, ikinci e, kağıdımız Işıklar Plastik. Işıklar Plastik'te de e, yani şu noktadan e, beş nokta on altı beş liraya kadar inmiş. Buradan alım yap-, e, alım gelmiş. E, iki defa aynı noktadan alım geldiği için ben buranın güçlü bir direnç olduğunu düşünüyorum. Yukarıdan tepeden de aşağıya e, yüzde E, kırk, hatta çok daha tepeye alalım. Evet, buralardan bir yerden yüzde kırk üç gibi düşüş yapmış. Bu noktalarda oyalanırsa, yani şuralardan şöyle oyalanırsa buradan çıkacağını düşünüyorum. Yabancı araçlara baktığımız zaman e, şimdi arkadaşlar eşit tepeler, şunu göre, göre, görmeniz için kaldırıyorum. E, <clears throat> şöyle bakalım. Bakın tepeler yatay çizmiş e, fiyat ama e, R S I e, tepeler diyorum pardon, buradaki dipler yatay götürmüş. Ama R S I'da yukarıya doğru bir tırmanış var. Bunu da sarı çizdim. Burada gördüğünüz gibi bu yukarıya doğru çıkacağının göstergesidir benim kanaatime göre. Yani fiyat aynı noktada fakat R S I yukarıya doğru gittiği için. Diğer taraftan e, M A C D indikatöründe de şu e, günlük al sinyali vermek üzere. Bunun vermek üzere olduğunu nereden anlıyorum? Ben burada dört saat diye geliyorum. dört saatlikte bunun veriyor, vermiş olması lazım. Gördüğünüz gibi şu bölgede şöyle e, defalarca al sat al sat sinyali vermiş. En son şu noktada al sinyali vermiş ve yukarıya doğru tırmanmış. Günlükte bu al sinyali vermeye başlarsa o zaman e, sağlam bir alım noktası olduğunu düşünüyorum. Yani şu noktanın şura gibi, şurada yaptığı gibi mavi çizginin sarı çizginin üzerine geçmesini bekliyorum. Evet, e, üçüncü hisse senedi Kroplast. Kroplast da bebek bir hisse. İşte Ağustos ayında e, şeye girmiş, borsaya girmiş. Yaklaşık bugüne kadar yüz yetmiş sekiz gün geçmiş. E, ciddi bir yükselişten sonra e, yine e, şeyini gerçekleştirmiş, düzeltmesini yapmış gibi görünüyor. Ben bu noktanın, yani altı liranın iyi bir alım noktası olduğunu düşünüyorum. Buradan bir yukarıya doğru çıkıp tekrar inmiş. Yani şu çizginin üzerinde herhangi bir nokta alım noktası olabilir benim kanaatime göre. Ee, burada da yine yardımcı araçlarda da işte gördüğünüz gibi retestini de yapmış. Şu bir retesttir arkadaşlar. Yani grafiği, şu trendi, daha doğrusu düşüş trendi şöyle. Düşüş trendini kırmış. Tam dip yapmış, yukarıya çıkmış. Tekrar aşağı inip şu noktadan retestini yapmış ve yukarıya doğru gideceğini düşünüyorum. Bunun gideceği nokta da Işıklar Plastiğin yaklaşık işte yüzde yetmiş gibi bir e, artış. En az yüzde yetmiş, tabii bunun üzerine de çıkabilir. Bekliyorum.
Diğer hissemiz KUTPO, Kütahya Porselen. Açılmasını bekleyelim. Kütahya Porselen de çok daha sağlam görünüyor. Yani çok e, büyük bir e, düşüş yaşamış. Kaç liradan gelmişti bakalım. yüz otuz sekiz liradan. Ya burada e, ben bu sıralar, yani şu fiyatlar buralardayken İstanbul Borsası'nı takip etmiyordum ama e, şu direnç çizgisine, daha doğrusu destek çizgisine defalarca temas etmiş ve buradan aşağıya doğru inemediği için ben buranın güçlü bir e, destek çizgisi olduğunu düşünüyorum. Yani şuralarda alım yapılabilir. kırk üç, kırk dört, kırk beş liradan. Bunun da yukarıya doğru gideceği yer en azından şu tepeyi göreceğini, yani şuradaki tepeye geleceğini düşünüyorum. Şöyle şuralara kadar yaklaşık yüzde elli yedi gibi bir artış söz konusu olabilir. Ee, şöyle şimdi şurada e, başka bir şey de söyleyeyim ben. E, sizi yanıltmasın. E, aynı çizgi üzerinde iki yüz yirmi dokuz gün bir yatay seyir e, yapmış. Yani bunun burada da aynı şeyi yapmayacağı anlamına gelmez. Ben şahsen buradan da böyle düşmeden ama yataya bağlayarak hafif de yukarıya doğru bir çıkışı var gördüğünüz gibi. Şuranın üzerinde sekerek de gidebilir. Şu şekilde, şu şekilde herhangi bir noktada da çıkış yapabilir. O yüzden e, bu hissenin de böyle bir ağır tarafı var. Geçmişe baktığımız zaman e, yine e, şeyini söyledik herhalde. Hangi noktada olursa olsun yüzde kırk beş, yüzde elli gibi bir e, önü açık yukarıya doğru çıkma potansiyeli var. Diğer hissemiz Rainbow Polikarbonat. Arkadaşlar ışıklar plastik, kroplastik ve Rainbow e, polikarbonat sektör olarak birbirine yakın e, imalatlar yapıyorlar. Yani hepsi petrol ürünü olan, işte biri polikarbonat, biri plastik, birisi de e, işte ne var? E, Kroplast'ta bildiğiniz gibi yine plastik malzemeden imalatı var. Bunların hepsinin e, direnç noktasına geliyor olması bana sanki artık yükseliş sırasının bunlara geldiğini düşünüyorum. Yine benzeri gibi bir e, biraz önceki hisselerde olduğu gibi direnç çizgisi çiziyorum. E, destek çizgisi pardon, alım çizgisi diyelim buna. E, şu noktada e, şöyle tepeden itibaren yüzde kırk beş gibi aşağı iniş yapmış. Şurada şu noktalarda direncini kırmış. Gelmiş şöyle. Buradan retest yapmış. Tekrar yukarıya doğru çıkacağını öngörüyorum. Bunu şey de destekliyor. Yani yardımcı araçlar da destekliyor. Belki de şu R S I'ın Yani şu mavinin yukarıya doğru çıktığı ve sarının da onun altına inerek yukarıya doğru çıktığı bir nokta daha iyi bir alım noktası olabilir. Bunlar benim önümüzdeki hafta alım olarak alım seviyesine geldiğim, geldiğini düşündüğüm kağıtlar. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kendi analizinizi kendiniz yaparak mesela bunları teker teker kendiniz bakarak size kafanıza ve bütçenize uygunsa alımları yapmanız, yapmayı düşünebilirsiniz. Anlattıklarım dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Herkese iyi akşamlar diliyorum.